Fonksiyonları kullanma. Bir önceki derste fonksiyona string bir ifade yazılmış ve bu ifadeyle birlikte çalıştırılmıştı. Fonksiyona değişken de gönderebilirsiniz. Örneğin ad isminde bir değişken oluşturup bu değişkene bir değer atayabilirsiniz. Sonra da bu değişkeni fonksiyona gönderebilirsiniz. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde merhaba sözcüğünün yanında değişken değerini görebilirsiniz. Fonksiyonda birden fazla değişken kullanabilirsiniz. Yapılması gereken değişkenleri virgülle birbirinden ayırmaktır. Yeni bir fonksiyon oluşturun ve fonksiyona bir isim verin. Parantez içinde 3 değişken yazın. Echo komutuyla fonksiyona giden değerleri cümle oluşturacak şekilde yazın. Fonksiyonu kullanmak için fonksiyon adından sonra fonksiyona gönderilecek değişkenleri yazın. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde oluşturulan cümleyi görebilirsiniz. Fonksiyonlarla hesaplama işlemlerini de yapabilirsiniz. Örneğin iki sayıyı toplayan bir fonksiyon oluşturmak istenmektedir. Bunun için yeni bir fonksiyon oluşturun ve fonksiyona bir ad verin. Fonksiyonda kullanılacak iki değişkenin adını yazın. Echo komutundan sonra toplama işlemini yapın. Fonksiyonu kullanmak için fonksiyon adından sonra parantezler içinde sayıları yazın. Dosyayı tarayıcıda görüntülediğinizde sayıların toplamını görebilirsiniz. Şimdiye kadar kullanılan fonksiyonlar geriye değer döndürmeyen fonksiyonlardır. Eğer az önceki toplama işlemini şekildeki kod bloğuyla yapmaya kalkışırsanız bir değer alamazsınız. Bunun nedeni fonksiyondan geriye bir değer dönmemesi ve echo komutunun yazacak bir değer bulamamasıdır.